Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hızlı sprint yarışmalarına ikinci bölümdeyiz. Adını değiştirdik ceza yememek için. Yanımda Umut var. Bugünkü konumuz ne Umut?
Tren yapacağız.
Yani tren gezintisi gibi bir şey yapacağız burada. Şu küçük alanda. Hadi başlayabilirsin. Dur. Daha kaç dakikamız olsun?
İtemleri at bekle. 50 dakika.
Yo, <laughs> nettin. Kaç dakika gerçek cıvıtma.
20 dakika olur mu?
Olur. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl başlangıç olsun? Şurada başlangıcı olsun.
Bu küçük şeyin içinde mi?
Yani yapamayacak mısın?
Daha güzel şeyler yapardık. Büyük yok mu?
Yok. Dur. Bir tanesini de büyük yaparız. Bu videoda süper olacak. Şey yere kadar yerden kırabilirsin. Yerden. Anladın? Ha?
Anladım anladım.
Tamam. O zaman sorun yok. Ama o şeyin dışına çıkmayacaksın. O şartla. Umut kesin güzel yapacağı için sorun yok. Yenildik kesin baştan.
Yeter mi bu kadar yer kazdın?
3 tane yer kazma yerim var. Ben şimdi kurallarını açıklayayım mı sana?
Ben <laughs> dünyanın altına geçiyorum.
Hayır, gitme oralara falan. Kuralları açıklayayım ben sana. Kesinlikle bakmak yasak. Süre dolunca olduğu gibi bırakacaksın. Şimdi diyeceksin böyle kuralın ta dıt. Yani küfür edeceksin. Değil mi? Küçük küçük küçük. Ama istediğin kadar yukarı götürebilirsin tren rayını.
Tamam oldu.
Biri beni kessin. Pataklasın falan.
İstediğimiz bloku kullanıyoruz değil mi?
Ne?
İstediğimiz bloku kullanabiliyoruz.
Evet.
Ay, ışık kullanacağım. Kaç.
Daha var dakikamız. İlk aynen böyle.
Nasıl kullanıyorum ben?
Buradan. Güzel oldu ya. Bir test edeyim be. Daha bitmedi ama test edeceğim. Ananı. Ding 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 ding. Tamam. Şu ana kadar sorunsuz çalışıyor.
Ben test etmedim daha.
Ben testimi yaptım.
Başarılı mı?
Yani başarılı. Küçük bir şey olacak zaten. 20 dakika falan boşa israf. O yüzden.
O daha güzel şeyler ekleriz.
He?
Daha güzel şeyler ekleriz.
Bence israf. Benim gözümde. Senin az mı kaldı?
Yo.
Vay anasını.
Lan cam açabiliyoruz mu?
Ne?
<laughs> Cam açabiliyoruz mu burada?
Hayır. Nasıl cam ya?
Ortaya cam kaçacağım.
Bir dakika bakasım da yok da. Anlamadım. Neyse sonra yaparsın ya. Anlamadığım için bakamıyorum da. Kurallar var.
Ha bak böyle cam.
Buradan aşağı düşerse nereye düşüyormuş diye bakacağım. Şurası. Şurası. Şurası.
Valla ben saçmalıyorum bir şeyler.
Süre var daha. İstediğin gibi saçmala. Benim bitmek üzere, az kaldı.
Dur yanlış yaptık.
Şimdi ben buralara vagon mu koyacağım? Time set çekeyim değil mi?
Oha Enderman geçti yanımdan. Nereye bir şey yapsam geliyorlar yanıma.
Tamam şimdi canavarlar dur.
Peaceful nasıl yazılıyor canavarları yok etmek için barışçıl?
Ne?
Tamam, bir şey yok. Tamam annem. Tamam. Bu arada zamanımız daralıyor. Daralıyor daha doğrusu. Son kaç dakika sence?
15 mi?
Mm-mm.
10 mu?
Aynen.
Oha ne çabuk bitti.
He?
Ne çabuk bitti zaman.
Ben biraz kısaltmış olabilirim. Çok fazla ya zaman. Aa bak burada takıldı. Nether'a götürmek var mı insanları?
Dur. Işınlar şey.
Neyse. Aynen oldu. Oldu. Uçan. Sonunu nasıl bitireceğiz bunun? Benim bayağı güzel oldu da.
Dur.
Dahası var işte o işin. Ananı boyut açıyorum.
Bir bozuk mu bir şey mi hiç bilmiyorum. Yok ya.
Benim bitti. Benim bitti sayılır. Son 5 dakikalık bir işim kaldı. En son finish'i nasıl bitireceğimi ayarlıyorum şu an. Ev yapacağım en sonuna. Bu arada hızlı sprint yarışmaları oyları biz vermeyeceğiz tabii ki de. Yarışma seyirciler verecek oy hangisi daha iyi olmuş diye. Aslında Umut oynamayacak değil mi Umut bunu? Ben ikna ettim, hızlı sprint yarışmalı da yapalım dedim. Ve benim bitmek üzere ve bitiyor galiba. Çok atraksiyon da olmasa.
Dur evime bir şey girdi yerime.
Ne?
Yerime bir şey girdi. Ona gireyim. İşte dışarı çık. Çöpçü.
Benim bitti.
Benim bitmedi pek gelme.
Yok pardon, bitmemiş.
Bakmamaya çalışıyorum senin yerine. Bayağı bir boyut açtım çünkü. Ananı. Heh. Sen şey güçlendirilmiş ray koyuyor musun?
Koyuyorum ne varsa.
<laughs> Gidecek deme. Ray gidecek deme. Şimdi gitmez falan. Yok lan, ben biraz uzatayım dakikam varken deme. Niye salak gibi bekleyeceğim? Şurada bir evin içine. Daha 10 dakikamız var.
Oraya cam açtım ha ortaya.
Nereye?
Ortaya cam açtım.
Niye? Cam açma lan. Adam cam açmış.
Kapattın mı?
Kapattım. Nereye açmıştın sen o camı?
Ya orayı açmıştım.
Tamam, kapattım. Sen niye cam açıyorsun el alemin yerine? Benim süper oldu.
Valla ben yapıyorum bir şeyler.
Bakacağız. Sana diyorum vagon gidecek değil mi? Vagon gitmesi lazım.
Gider.
Gider herhalde mi?
Denemiyorum ki hiç.
Dene. Ben de daha denemedim de. Bir kerecik denedim.
Gider gider. Ben yapıyorsam gider. Dur yanlış yere koydum.
Şimdi bir salaklık oldu burada.
Aynen o salaklığı da bitirdim. Finish. Son.
Bitti mi?
Ha benim bitti. Senin bitti mi?
Bitmedi daha. Bekle.
Yo. Ne diyorsun sen o kadar ya?
Kaç dakika kaldı?
2.
2 dakika mı?
Evet.
Daha bekle bir 10 dakika daha ver. Yapacağım.
<laughs> 10 dakika yine edeceksin.
Lan içeride kaldım.
Bir kerecik deneyeyim bakalım sistemimi. Şimdi sistem onaysız falan olur da.
Şimdi geleceğim, sistemi çökerteceğim.
Ne?
Geldim, sistemini çökerteceğim şimdi.
Kimin?
Senin.
Küserim. Oo süper. Hasi. Bir bokluk oldu. Ananı nereye kırıyorum ben ya? Şuradan devam edelim. Has. Bir salaklık oldu da. Onu çözmeye çalışıyorum şu an. İşin bitti mi?
Yok.
Senin zaten neyin bitecek? Ha tamam yaptım. Neyden yapıyorsun sen yeri?
Su döküyorum su.
Hayır neyden yapıyorsun dedim de. Su döküyor. Neyden yapıyorsun? Su döküyorum. <laughs>
Dur yanlış oldu.
Sonu süper olacak ama bunun. Ananı aşağı düşüyordum var ya. Neyse. Hadi bitti benim. Son 3 dakika.
Benim bitmedi, bekle.
Son 3 dakika. 20 dakikayı geçti aslında da. Dur. Son bir aşamam kaldı. Onu da yapayım. Bitsin bari. Tamam geliyor, geleyim mi?
Gelme bekle.
Hadi. Dur, son bir şey daha ekleyeceğim.
Gelme ha sakın.
Gelmiyorum şu anda. Hadi bitti benim. Geleyim mi?
Gel buraya.
Son 1,5. Hadi ya.
Bekle. Şurada fıstık gibi bir şey yaptık.
İşte fıstık gibi olduğundan bakasım var ya. Ya slime. Geberin slime'lar. Hadi bir kere daha deneyeyim artık.
Çalışmazsa ne olacak?
Kiminki?
Benimki.
Benim mi?
Benim.
Puan düşecekler.
Düşsünler. Ben yükseltirim geri.
Neyi?
Puanımı.
İyi. Anan lava düştüm ha. Tamam. Hadi bitti. Bitti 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 bitti.
Dur bekle.
Beklemek yok.
Sonunu getirdim. Sonunu getirdim, bekle. Yapma. Tamam.
Bitti mi?
Dur başlama yeri yapmadım kendime.
Sen yap. Bir kere test et sonra bana gel. Hadi. Geleyim mi? He?
Gel.
Geliyorum.
Dur bekle, test et.
Tam test et. Benim yanımda test ederiz. Benim şeyime bakabilirsin. Benim son çok güzel bitiyor. Bak şöyle.
Nerede? Onu kim yaptı?
İyi bu gitmiyor. <laughs>
Yanlış yaptım, bekle ben.
Sen torçlarını da koy. Son nasıl olsa 2 dakikamız var. Vay. Karizma. Bekle son 2 dakikamız var nasıl olsa ben de bir şey yapacağım. Aklıma süper bir şey geldi nasıl olsa onu yapacağım.
Son 5 dakika daha verelim mi insanlara?
Bilmem. Benimkinde yer kalmadı zaten.
Ana. İyi o zaman bitirelim mi?
Şunu da yakalım. Başka ne yanmamış?
Hadi gel.
Bunu da yakalım.
Yak. Ben şundan koyuyorum bak hep. Hiç uğraşmıyorum bak, şundan koyuyorum direkt. Şöyle. Mesela şöyle yapacaksın. Tabii ki de. Şöyle işe yarayacak.
Tamam mı, oldu mu?
Ney? Bir dakika.
Deneyelim mi?
Dene bakayım sen kendinkine. Sorun neredeymiş ona bakacağız.
Sorunsuz ha.
Emin misin? Burada bir sorun var şimdi.
Dur bak.
Kaçıl. Şurada. Dur şurada. Ha aynen. Kaçıl.
Dur ya.
Tamam şimdi sorun yok. Adam Betra bile kullanmış lan. Tamam ben deneyeyim şimdi. Artık bitti. Her şeyi bırak, her şeyi bırak.
Hı, tamam çıktım.
Düzeltmeyeceksin hiçbir şey. Deneyelim. Kaptan Amerika. Amerika. Burada hata var.
Dönmüyor işte ora.
Niye?
Bilmem, dönmüyor.
Neden olduğunu ben biliyorum.
Aa, onu koymamıştık. Bekle, yakmamıştık onu. Onu unutmuşuz.
Buradan devam edeyim.
Evet.
Kaptan Amerika. K K K K. Burada da sorun var. Sen burayı
Aa, oraya
en iyisi sen her şeyi düzelt, öyle geleyim ben. Benim yerime bakabilirsin. Bakmak istiyorsan bakabilirsin benim yerime. O öyle konmaz ki. Ha, neyse bir daha deniyorum. Bir daha hata çıkmasın diye uğraşacağız.
yapmışlar ya.
İnşallah hata çıkmaz. Çıkar mı? Ananı. Heh. Hata çıkacak mı? Çıktı bile. Bu ne la?
Orayı da unutmuşuz.
Oğlum her şeyi, her yeri mi unuttun sen?
<laughs>
<laughs> Orayı unutmuşuz, <laughs> burayı unutmuşuz.
Yaptım gibi.
Neyse bir tane çıkmaz inşallah. Bitti mi? Gel şimdi benim yerime gidelim. Tamam. Sıfırdan bir daha başlayacağım. Bir dakika, bir daha başlayacağım. Çünkü alışamadı.
Nereden başlıyor seninki?
Bir dakika göstereceğim.
Evin önünden mi?
Göstereceğim. Kim yendi sence?
Aa, buradan başlıyormuş. Bin.
Dur. Ben geldikten sonra yap o işi. Şimdi beni nereden başladın?
Bak.
He?
Köşede bir yer vardı, o sandığın oradan.
Tamam, sandığın oradan başla. Güzel mi?
Güzel güzel. Lava düştü.
<laughs> Sonu güzel miymiş? Benim yerim böyle. Bana oy vermek isterseniz yoruma altına bir yazın. Umut'un yeri böyle. Güzel. Değil mi? Böyle bir yer işte, neyse. Ona oy vermek isterseniz 2'ye yazın. Kazananla bir düet edeceğiz. Başkasıyla bir düet edeceğiz. Neyse, bay bay.
Hadi gel bir şeyler yapak burada.
Tamam <laughs> dur lan. Bay bay de de.
Bay bay. Merhabalar.